Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere karma sözcük türlerinden sorular çözeceğim. Biliyorsunuz ki ÖSYM merkezli bütün sınavlarda karşımıza gelebilecek bir konu ve soru cinsinden sorular çözmeye çalışacağım. Evet, aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözler veya sözcükler tür bakımından aynıdır diyor. Şimdi tür bakımından aynıdır diyorsa, kısacası bize sözcüğün türünü soruyorsa o sözcük sıfat mı? O sözcük isim mi? O sözcük zamir mi arkadaşlar? Biliyorsunuz isimse bir şeyi karşılaması lazım. Sıfat ismin önüne gelir. Zamir ismin yerini tutar. Zarf fiil ya da fiilimsi sıfatı etkileyebilir biliyorsunuz ki. Edat tek başına anlamı olmaz ama cümle içinde anlam kazanır. Bağlaç, bağlayıcı görevli sözcükler genelde. Ondan sonra fiil, ondan sonra ünlem olmak üzere bakmamız gerekiyor. Yani kısacası bize sözcüğün türünü soruyorsa bu şekliyle bakmamızda fayda var. Projeyi tamamlamak için ne kadar paraya ihtiyaç olacak? Şimdi para isim midir burada? Evet. Ne kadar sözcüğü para isminin önüne geldi mi? Geldi. Arkadaşlar isimlerin önüne gelen sözcüklere biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Buradaki ne kadar ifadesi sıfat olarak kullanıldı. Geçen gün aldığın fantastik romanı ne kadar okudun? Şimdi okumak fiil değil mi? Fiil ya da fiilin önüne gelen, fiile etkileyen sözcükler ise zarftır. Yani altı çizili sözcük ilk cümlede sıfat, ikincisinde zarf olarak kullanıldı. Bunu eliyorum. Hangisinde aynı görevdedir diyor çünkü. Böyle güzel aşk dizilerini ancak Özdemir Asaf yazar. Tamam. Buradaki ancak yerine sadece getirebiliyor muyum? Yani sadece Özdemir Asaf yazar. Evet, ancak yerine sadece getirebiliyorsam oradaki ancak sözcüğü edattır. Romanı sonunda okudum. Okudum bir cümle, yani yüklemim var. Romanda aradığımı bulamadım. Bulamadım bir cümle, yani yüklem. İki cümle ancakla bağlanmış. Ancak yerine burada fakat getirebiliyor muyum? Sağlamasını yapmak adına getirebiliyorum. Dolayısıyla ancak yerine fakat getirebiliyorsam oradaki ancak da bağlaçtır. Bunu da eliyorum. Öğrenciler böyle yerlerde boş boş ne gezerler anlamadım. Ha, ne gezerler? Bakın buradaki ne yerine niçin gezerler anlamadım. Ne yerine niçin getirebiliyorsam zarftır arkadaşlar. Kardeşimin bana doğum gününde ne alacağını annemden öğrendim. Mesela buradaki ne bir ismin yerini tutmuş olsun. Kardeşim bana doğum günümde, örnek veriyorum, kazak alacağını annemden öğrendim. Soru sözcüğünün yerine isim getirebiliyorsanız ki ismin yerini tutması itibariyle o da zamirdir. Bunu da eliyorum.
Yanlış bir karar vermekten korktuğu için biraz daha düşündü. Karar burada isim. Nasıl karar? Yanlış karar dediğimde yanlış ifadesi ismin önüne gelen bir sıfattır. Tamam. Kitapta birçok yanlış soru olduğunu düşündüğü için kitabı bıraktı. Soru burada isim. Nasıl soru? Yanlış soru. Yine ismin önüne gelen sözcük sıfattır. Her ikisi de nasıl sorusuna yanıt verdiği için ikisi de niteleme sıfatı ve aynı türdedir. Cevabım Denizli. Şiir sessiz bir şarkıdır. Şarkı isim. Nasıl şarkı? Sessiz şarkı dediğimde niteleme sıfatı. Sözcük türü bakımından sıfat. Sessiz konuşuyorlardı ama otobüstekiler yine de rahatsız oluyordu derken konuşmak fiil, fiili etkileyen sözcükler zarftır. Dilerim bu soruyu anlamışsınızdır arkadaşlar. Önemli bir soru tarzı. Cevabımız da Denizli. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen dizelerin hangisindeki altı çizili sözcük türü bakımından ötekilerden farklı? Yani tür neydi? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç. Bakıyoruz. Çıkıp yücesine seyran ederken gördüm ak kuğulu göller perişan. Nasıl kuğulu göller? Ak kuğulu göller. Buradaki ak ne olarak kullanıldı arkadaşlar? Sıfat. Ela gözlerini sevdiğim dilber göster cemalini görmeye geldim. Nasıl göz? Ela göz, sıfat. Bakın. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Bir kenarda dursun. Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Nasıl başlı ördek? Yeşil başlı, yeşil. Niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Bu durumda sıfatları şöyle eleyip işimi kolaylaştırmak istiyorum. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Nasıl toprak? Kara toprak, sıfat. Hepsinde isme soru sordum ve buldum. Beyaz giyme söz olur. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Beyaz elbise giyme söz olur. Bu durumda elbise, ben bunu şu an uydurdum kendim. Beyaz elbise diyebilirsiniz. Beyaz gömlek, beyaz kazak, beyaz gelinlik. Herhangi bir isim getirin, fark etmiyor. Burada bir isim söz konusu. Burada ise beyaz burada sıfat olarak kullanıldı değil mi? Yazar ne yapmış biliyor musunuz canlar? Buradaki ismi yutmuş. Buradaki isimle alakam yok diyor. Beyaz giyme diyor direkt değil mi? Buradaki beyaz artık ne oldu? İsim gibi kullanıldı. Beyaz giyme, giymek fiilini etkiledi artık ve isim gibi kullanıldı. Yani buradaki beyaz adlaşmış sıfattır. Adlaşmış sıfatlar sözcük türleri bakımından artık addır. Yani isimdir. Dolayısıyla burada isim olarak kullanıldı. Cevabım C. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Dönüşlülük zamiri unutmuyorsunuz, defalarca söyledim. Kendi sözcüğüdür. İstediği kadar ek alabilir ya da yalın halde kullanılabilir. Mesela kendim ifadesi dönüşlülük zamiridir. Ben başkalarını değil asıl kendimi kopya etmekten korkarım.
Şimdi ben ifadesi ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamirleridir ya da şahıs zamirleri. Başkalarını ifadesi arkadaşlar belgisiz zamirdir. Unutmuyorsunuz her zaman başkalarını ifadesi, yani başka sözcüğü ek alıp kullanılıyorsa belgisiz zamirdir. Özel isim var mı? Picasso özel isim. Niteleme sıfatı olabilmesi için isme nasıl sorusunu sormamız lazım. Ama isme böyle bir şey soruda yok. Cevabım B. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Zincirleme isim tamlaması en az 3 isimden oluşur arkadaşlar. Hemen ilgimi çekti. Ölüm kuşunun feryadı. Arkadaşlar ölüm isim mi? Evet. Kuş isim, feryat isim. Bu benim için nedir? Zincirleme isim tamlamasıdır ve onu eliyoruz. Tamlananı ortak isim tamlaması. Sen gecenin gündüzün dışında tamlanan ortak diyor. Arkadaşlar gecenin gündüzün dışı. Şimdi tamlayana tm diyorum, tamlanana tn diyorum. Tamlayan hangi eklerini alır? In, in, un, ün ekini alırken tamlanan ı, i, u, ü ekini alır. Bakın gecenin tamlayan, gündüzün tamlayan, dışı ı var burada tamlanan. Yani şöyle düşünün. Gecenin dışı, gündüzün dışı. İki tamlayan, tek tamlanan. O zaman tamlanan ortak mıdır? Ortaktır. Bu durumda Bursa şıkkında ne yapıyorum? Eliyorum canikolar. Birden çok belirtili isim tamlaması vardır. Hem tamlayan hem tamlanan ek alırsa belirtili isim tamlamasıdır ve unutmuyorsunuz, belirtili isim tamlamasını bulmak için tamlanana neyin ya da kimin sorularını soruyoruz. Kalbin atışı, neyin atışı? Kalbin atışı. Kanın akışı, neyin akışı? Kalbin akışı. Pardon, kanın akışı. Dolayısıyla var. Bakın eklerim var. Dolayısıyla neyin sorusuna da yanıt verdiler. Bu durumda C şıkkını da ne yapmış oluyorum? Elemiş oluyorum. Sıfat tamlaması. Sıfatı gördüğümüz her yerde sıfat tamlaması olduğunu unutmayın. Al sana bir lamba, bir hükümdar. Bunlar da benim için sıfat tamlamasıdır. Tamlayanı sıfatla nitelenmiş belirtili isim tamlaması yok. Cevabım E. Beşinci soruya bakıyoruz. Bu cümleyi oluşturan sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sabahları zaman zarfıdır. Zaman zarfıysa canlarım ne zaman sorusuna yanıt vermesi gerekiyor. Sabahları başlarım yazmaya, başlarım yüklem. Ne zaman başlarım? Sabahları. Ne zaman sorusunu sordum, zaman zarfı A şıkkını eliyorum. Kaç sözcüğü soru zamiridir diyor. Bakalım. Kaç saat çalıştığım hiç belli olmaz çünkü durur benim için.
Saat burada isim mi? Evet. İsmin önüne gelen soru sözcükleri soru sıfatını verir bana. Dolayısıyla burada bir soru sıfatı var. Zamir değil arkadaşlar. Zamir olsaydı soru sözcüğü ismin yerini tutmalıydı. Bu durumda cevabım Bursa. Hiç kesinlik belirtecidir. Belirteç zarftır. Hiç her zaman kesinlik belirtecidir. Bu unutulmasın. Dolayısıyla bu da doğru. Çünkü gerekçe bağlacıdır. Çünkü gerekçe dediğimiz şey ne? Neden? Neden bildiren bağlaçtır. Bakın belli olmaz yüklem, yani bir cümlem bitti. Çünkü yani aksini söyleyecek. Yani neden belli olmuyor? Çünkü zaman duruyor benim için. Tamam mı? Buradaki çünkü gerekçe bildiren bir bağlaçtır. Bu da doğru. İçin edat görevindedir. İçin, benim için, için zaten edat görevinde. Bu da doğru, cevap B. Bu parçada numaralandırılmış sözcüklerin hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden farklı? Sözcük türü diyorsa isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil olarak bakmamız lazım. Yazınsal değer, nasıl değer? Yazınsal değer, bu benim için sıfattır. Zengin tarihsel tanıklık, nasıl tarihsel tanıklık? Zengin tarihsel tanıklık, dolayısıyla bu da benim için sıfat. Sosyolojik tanıklıklar, nasıl tanıklıklar? Sosyolojik tanıklıklar, hepsi beraber niteleme sıfatı, nasıl sorusuna hepsi yanıt veriyor. Derin değişiklik, nasıl değişiklik? Derin değişiklik, bu da benim için sıfattır. Edebiyatçı, arkadaşlar edebiyat, edebiyatçı isim, edebiyatçı gözü, hatta belirtisiz isim tamlamasıdır. Çünkü nasıl anladınız hocam belirtisiz isim tamlaması olduğunu? Ne sorusunu sordum. Ne sorusu bana belirtisiz isim tamlamasını verir. Ne gözü? Edebiyatçı gözü. Dolayısıyla belirtisiz isim tamlaması olduğu için zaten her iki öncülün de isim olması gerekiyor. Bu yüzden burada isim olarak kullanıldı. Cevabım E. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Asıl sayı sıfatına kaç sorusunu sorduğumuzu, niteleme sıfatına nasıl sorusunu sorduğumuzu unutmayalım. İşaret sıfatına hangi sorusunu sorduğumuzu unutmayalım canlar. Evet, her şey planladığı gibi giderse. Şimdi buradaki şey, her şey, her ifadesi şey zamirinin önüne geldi. Bazı durumlarda arkadaşlar sıfat zamirin önüne gelebiliyor. Mesela şey her zaman belgisiz zamirdir. Unutmuyorsunuz. Onun önüne gelen her de ne olacaktır? Şöyle belgisiz, şöyle belgisiz sıfat olacaktır. Hatta bu farklı bir soruda şöyle karşınıza çıkabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamirin önünde belgisiz sıfat vardır? Ya da belgisiz sıfat belgisiz zamiri belirtmiştir gibi. Dolayısıyla E şıkkını ne yapıyorum? Eliyorum. Avrupa Uzay Ajansı'nın ExoMars misyonunun parçası olan yüzey aracı 2021 baharında Mars'a inmiş, yaşam izleri arıyor olacak. Dünya ile Mars arasındaki mesafe, ilgi ekiyle türemiş sıfat. Dünya ile Mars arasındaki mesafe ifadesine bakmanızı istiyorum arkadaşlar.
Şöyle Dünya ile Mars arasındaki mesafe, şuradaki ki ilgi ekidir. İlgi daha doğrusu sıfat olan ki'dir ve ilgi ekiyle türemiş sıfat. Çünkü sıfat olan ki bir yapım ekidir. Yapım eki olduğu için ilgi ekiyle türemiş sıfat ifadesini anlıyoruz. Çıkarıyoruz yani. O yüzden Bursa şıkkı da doğru. En kısa olduğu Temmuz 2020'de Kazakistan'dan yola çıkacak olan araç fırlatmadan 8 ay sonra. Kaç ay sonra? 8 ay. Kaç ay? 8 ay. Bakın asıl sayı sıfatı kaç çünkü. Kızıl gezegenin ekvatora yakın arazinin görece düz olduğu bir noktaya inecek. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yok? İşaret sıfatını hangisini bulduk mu? Yok. Ama şeyi bulduk mu? Misyonun parçası olan yüzey aracı 2021 baharında Mars'a inmiş yaşam izleri arıyor olacak. Dünya ile Mars arasındaki mesafe. Ha, nasıl mesafe? Dünya ile Mars arasındaki mesafe. Bakın bu da nasıl sorusuna yanıt verdi. Niteleme sıfatı var. Hangi sorusunun cevabını bulamadım. Bu yüzden cevabım Denizli. Kafa karıştırabilecek bir sorudur ama çok kolay bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat görevli sözcük kendisinden önceki sözcükle birlikte söz öbeği oluşturacak biçimde kullanılmamıştır? Şimdi biliyorsunuz ki edatlar bazen ın inle öbekleşir, ın in eki, yani edattan önceki sözcük ın in ekini alır kısaca. Mesela örnek verelim mi? Senin için dediğimde edat öbekleşti burada. Tamam mı? Ya da bazen den dan ekiyle kullanılır. Mesela senden başka dediğimde den başka burada edat oldu ve öbekleşti. Ya da mesela e, a yönelme hal ekiyle kullanılır. Mesela sana doğru geliyorum. Aşka doğru sen ya hani sonra san oluyor. Sana doğru, aşka doğru gibi. Yine edat ne olmuş oldu arkadaşlar? Öbekleşti. Bu tarz bir şeyden bahsediyor. Tamam, yani böyle bir örnek bunlar verdiğim. Daha bunu çoğaltabiliriz. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek bizim diyarımızda bin bir baharı saklar. Buradaki edat ne hocam? Yalnız sözcüğüdür. Hocam yalnız edat olabilir mi? Olabilir. Nasıl anlayacağız? Yalnız sözcüğü yerine hemen sadece'yi yapıştırıyorsunuz. Sadece senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek, sadece yerine koyabildiğiniz her sözcük edattır. Dolayısıyla buradaki yalnız herhangi bir öbekleşme sağlamadığı için cevabım A. Mesela burada bir deva bulmak için, mek mak için bu edattır. Bunu eliyoruz, öbekleşmiş değil mi?
Alev gibi durur, alev gibi. Bakın alev gibi durur. Alev gibi ifadesi yine gibiyle öbekleşti. Sabaha karşı, e karşı. Bakın sabaha karşı öbekleşti. Gemliğe doğru, e doğru, gemliğe doğru öbekleşti. Yani bunlar tek başına kullanılmıyor değil mi? Alev gibi tek başına alırsın. Yani beraber alırsın. Tek başına derken alev ve gibi ayırmadan alırsın. Sabaha karşı, karşıyı tek almazsın. Sabaha karşı, gemliğe doğru, gemliği ya da doğruyu tek almazsın. Gemliğe doğrunu beraber alırsın. Ama Adana şıkkını yalnız sözcüğünü tek başına alabilirsin. Cevabım A. Doğru sözcüğüne de dikkat etmeniz gerekiyor. Doğru sözcüğü aşağıdaki atasözlerinin hangisinde zarf olarak kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Yine önemli bir soru. Şimdi canlar, doğru sözcüğünün zarf olarak kullanılabilmesi için fiil ya da fiilimsiyi etkilemesi gerekiyor. Tamam mı? Yani doğru sözcüğünün zarf olması için fiil ya da fiilimsi. Doğru bilinmeyince eğri bilinmez. Buradaki doğru bilinmeyince derken evet belki bir fiilimsinin önüne geldi ama doğru ve eğri birbirinin zıttı olan isimlerden bahsediyoruz. Burada isim olarak kullanıldı. Doğru söz yemin istemez. Nasıl söz? Doğru söz. Buradaki doğru sıfat olarak kullanıldı arkadaşlar. Bunları eliyoruz. Baca eğri de olsa dumanı doğru çıkar. Çıkmak fiil bakın. Şimdi nasılı fiile yöneltiyorum. Dumanı nasıl çıkar? Doğru çıkar. Fiili etkilediği için ne oldu? Zarf oldu ve cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Doğrunun yardımcısı Allah'tır. Doğrunun yardımcısı derken doğru insanın demek istiyor. İnsan ismi düşürüldü. Doğrunun, doğruya çekim eki yani sıfata çekim eki getirildi ve adlaşmış sıfat yapıldı. Daha önceki soruda söyledim. Adlaşmış sıfat sözcük türü bakımından attır. Yani sıfat değildir, attır. Yani isimdir artık. Unutmuyorsunuz. Kısacası buradaki doğru ifadesi isim olarak kullanıldı. Minare de doğru ama içi eğri. Minare doğru derken yine burada isim olarak kullanıldı arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Cevabım C. 10. soruya bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözlerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Evet, birinci sözcük niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatı olabilmesi için nasıl sorusuna yanıt vermesi lazım. Öyküyü küçümseyici bakış, nasıl bakış, küçümseyici bakış. Tabii ki nasıl sorusunu sorduğum için niteleme sıfatı arkadaşlar. A şıkkı doğru. İkinci sözcük miktar zarfıdır. Miktar zarfı için ne kadar sorusunu sormamız gerekiyor. Pek çok yazarın yazma süreçleri ne kadar çok yazar? Pek çok. Dolayısıyla bu da doğru. Sıfat görevinde kullanılmıştır üçüncü sözcük diyor arkadaşlar. Bakalım.
Sıfat görevinde mi kullanılmış? Özellikle farklı türde yazan yazarlar. Nasıl yazarlar? Farklı türde yazan yazarlar. Doğru. Zaten şuradaki en an sıfat fiildir. Sıfat fiiller %90 sıfat görevinde kullanılır ki burada da zaten sağlamasını yapmış olduk. Dördüncü sözcük sıfat yapan ilgi eki almıştır. Sıfat yapan ilgi eki ki'dir arkadaşlar. Ve bu ki de da ekinin üzerine gelir. Bu bir. İkincisi hangi sorusuna yanıt verir? Mesela örnek veriyorum şöyle bir şey. Bahçe de ki çiçek. Hangi çiçek? Bahçedeki çiçek. Böyle bir şey. Bakalım şimdi konusundaki açıklama hangi açıklama? Konusundaki açıklama gördüğünüz gibi. Sıfat yapan ilgi eki almış. Bu da doğru. Beşinci sözcük soru sıfatıdır. Bakalım hem yazar gözünde hem de okur gözünde nasıl görüldüğü net bir şekilde ortaya koyar. Görüldüğü dık dik sıfat fiil, yani görüldüğü ifadesi benim için bir fiilimsidir. Fiil ya da fiilimsiyi etkileyen sözcükler zarftır. Nasıl görüldüğü ifadesi fiilimsiyi etkilediği için sözcük türü bakımından zarf. Soru sözcüğü olduğu için soru zarfıdır. Dolayısıyla soru sıfatı değil, cevabım E şıkkı olur. Evet, onda 10 yaptık burada. Sevgili arkadaşlar, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizler paylaştıkça bilginiz artacaktır. Bunu unutmuyorsunuz. Bencillikten hiçbir şey gelmez. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.